Aç şu telefonu Purvi. Purvi, sen gecenin bu saatinde burada ne yapıyorsun? Kaç zamandır seni arıyorum. Neden telefonuna cevap vermiyorsun söyle.
Efendim, ben düşünmek ve bir çıkış yolu bulmak için kendime biraz zaman tanıyorum.
Tamam. Peki evdekilere nerede olduğunu söyledin mi bari? Bak eğer yapmadıysan lütfen bu telefonu alıp onları ara. Annen gereksiz yere endişelenmesin.
Hayır, ben de şimdi eve gidiyorum efendim.
Benimle gel, seni eve bırakacağım. Benimle gel. Purvi hadi, seni eve bırakacağım. Purvi benimle gel. Bak Purvi, artık bu noktada gerginliğin bir anlamı yok. Lütfen yarından itibaren tekrar işe başla ve Vinay'ın ailesi de kararını değiştirecek ve her şey yoluna girecek.
Hayır efendim, işinizi tekrar kabul edemem. Ben teklifiniz için teşekkür ederim. Ama bu benim için mümkün değil.
Neden mümkün değil? Neden işe başlamak istemiyorsun? Sana söylüyorum, yarından itibaren yine...
Efendim, işimin garantisini verebilirsiniz. Ama evliliğimi de garantiye alabilir misiniz? Yapamazsınız değil mi? Zaten bu garantiyi Vinay dışında kimse veremez. Ve Vinay da bunu asla yapmayacak. Çünkü onun için her şey para. Efendim, ben onunla evlenmeyi kabul etmedim.
Ne? Evlenmeyi kabul etmedin mi? Purvi nişanı atmasın diye Vinay'a para verecektim. Her şeyi düzeltmeye çalıştım. Ve sen evlenmek istemedin mi yani?
Efendim, sadece para için evlenmek isteyen bir adamla nasıl birlikte olabilirim sizce? Ve hadi parayı bırakın. Bugün bana söylediklerinden, konuşma tarzından sonra onunla evlenmeme imkan yok efendim.
Purvi onun ne istediği, ne anlattığı önemli değil. Şu anda önemli olan tek şey senin evliliğin. Purvi, bazı insanlar para odaklıdır. Ve bir bakıma da haklıdırlar. Çünkü günümüz dünyasında para önemli bir şey. Hem de çok. Purvi bana bak. Ben bile paraya düşkünüm. Ve beni değiştiren çok şey var. Mesela sen Purvi.
Yani demek istediğim Vinay da değişecek. Bak Purvi. Purvi, her zaman böyle küçük anlaşmazlıklar olabilir. Ancak böyle şeyler oldu diye aranızdaki bütün bağı koparmak, yani bu doğru bir şey değil. Bu çılgınlık Purvi. Ve Purvi, bana bu dünyada hangi insan mükemmeldir söyler misin? Kimse mükemmel değildir. Herkesin kendince kusurları vardır. Ve bizim yapmamız gereken bu kusurları unutup ilerlemek. Hepsi bu.
Vinay sadece parayı düşünen biri olmasaydı o zaman onunla evlenirdim. Ama bugün bana söylediklerinden sonra...
Asıl Bay Arjun'la aranızda neler oluyor? Sana böyle pahalı hediyeler vermesinin sebebi ne? Purvi, sen ne sanıyorsun? Senden bu kadar nefret eden bir adam neden seninle bu kadar ilgileniyor?
Efendim, bana neden hayır dediğimi sormazsanız çok daha iyi olur.
Tamam. Anlıyorum. Bak, bu konuşmayı burada bitirelim. Peki. Şimdi eve gidelim çünkü annen seni bekliyor olmalı. Gel hadi, seni eve bırakacağım. Hadi.
Efendim ben yarın işe başlıyorum. Efendim, ben bütün bunları işsiz olduğum ya da bana daha çok maaş veresiniz diye yapmıyorum. Ama bütün bunları yapıyorum çünkü bugün bana yaptığınız iyilik için size borçluyum.
Siz bugün evliliğimi kurtarmak için gösterdiğiniz bütün çabalar, ben size borcumu ödemek istiyorum. Ve bunun için yeni projede maaşsız çalışmam gerekse bile efendim, yine de yapacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Bu sadece sizin için. Şu anda olduğunuz kişi için.
Biliyor musun? Aslında ben bugün her neysem hepsi senin sayende. Yani çalışanlarım sayesinde. Onların iyi kalbi beni iyi bir insan olmaya zorladı. Ve şu anda çalışanlarımla olan bağımı <laughs> hayal bile edemezdim ve bir de senin mutluluğun, yani tüm bu çalışanların, onların mutluluğu benim için çok önemli.
Teşekkür ederim efendim.
Babam. Acaba babam beni görmüş müdür? Alo baba? Baba, bu ne tesadüf. Ben de seni aramak üzereydim. Londra'da çok eğleniyorum. Burası çok soğuk baba. Alışverişe çıkıyorum, arkadaşlarımla takılıyorum, film izlemeye gidiyorum. Vay canına, sana anlatacak çok şey var baba.
Taksiyi çok iyi kullanıyorsun. Ve babana yalan söylemekte de iyisin.
Baba, taksi? Yalan. Sen ne diyorsun baba? Ben anlayamadım.
Tecu, Mumbai'de olduğunu biliyorum. Bu kadar saklambaç yeter. Ve senden benimle Clifton yolunda buluşmanı istiyorum. Seni bekliyorum, tamam mı?
Tamam baba.
Manav.
Manav lütfen. Tecu'nun yanlış bir şey yaptığını biliyorum. Ama lütfen ona kızma, tamam mı?
Archana, bana kızıma nasıl davranmam gerektiğini öğretmek senin haddine değil. Hem zaten bu bizim aile meselemiz. Sen uzak dur.
Baba, Londra'da turnuvadayım. Beni merak etme, ben idare ediyorum. Ha bir de babaanne, bu ilk seyahatim değil ki. Turnuvalarım için her yere gidip duruyorum ben. Bu yüzden beni merak etmeyin.
Tecu, neredesin?
Baba, alışveriş merkezindeyim.
Alışveriş merkezinde nerede? Ben de oradayım şu anda.
Baba, Londra'ya ne zaman geldin?
Londra mı?
Evet baba, Londra'da arkadaşlarımla alışveriş yapıyorum. Tanrım, şimdi beni sadece sen kurtarabilirsin. Lütfen yardım et. Baba, ben özür dilerim baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.